Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. AVAX Avalanche cephesini analiz edeceğiz arkadaşlar. Son 24 saate ciddi düşüşler geldi AVAX'ta. Bitcoin 110 bin dolar altına geriledi. Ethereum 4000 dolar üstüne tekrardan iğnelemeye çalışıyor. AVAX'a da bu durum pozitif yansıyacaktır dostlarım. Özellikle dün iğne attığı seviyeden yani 27 dolardan an itibariyle 28,5-29 dolarları da test etmiştik gün içerisinde. Yani toplamda bir 2 dolarlık bir kar marjı bıraktı düşen noktalardan toplayanlar için. Fakat bu seviyeler bizler için kesinlikle yeterli seviyeler değil arkadaşlar. AVAX cephesinde ne bekliyor bizleri? Yükseliş gelecek. Pump sinyali, çok büyük pump sinyalleri var. Ele alalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. DEXRP token ön satışta bizler ön satışa katıldık arkadaşlar. Büyük bir proje, resmi bir proje. XRP ağının resmi bir projesi aslında ve XRP ağı tarafından destekleniyor. Ön satış devam ediyor. 17 sent fiyatı var. Şu anda ön satıştan 17 sente alıp 1 dolara kadar satma fırsatı veriyor arkadaşlar listelendiğinde. Ben yüklü miktarda giriş yaptım. Sizler de eğer ön satış trenine atlamak isterseniz, yarın bir gün düşük, düşük fiyattan aldığınız tokenları yüksek fiyata satmak isterseniz mutlaka ön satışı inceleyin arkadaşlar. Kaliteli bir proje dediğimiz gibi ve resmi bir proje. CoinGecko'da listelenmişti. Son olarak ondan da bahsedelim. Resmiyetine tescillediler. CoinGecko üzerinden DEXRP token'ı resmi şekilde görebilirsiniz. Listelenmesine de az bir zaman kaldı. Gel gelelim konumuza. Öncelikle Ethereum 3800'ün de altına gerileyecek korkusu sarmıştı. Dün dedik 3800 altına Ethereum'u sarkarsa altcoin'ler %20 %40 arası hezimete uğrar arkadaşlar. O yüzden 3806 sarkmasını beklemiyoruz dedik ve nitekim öyle de oldu. %4 3800'den iğnesini aldı. %4 tepkiyi aldı. Şimdi sırada bizleri ne bekliyor? 4060 yani 4050 dolar direnci var. Sonra da 4250, yani şu anki fiyat itibariyle %6 Ethereum hareketi hayırlı uğurlu olsun deriz. Bu da altcoin'lerde tekrardan eski seviyeleri, yani AVAX'ta mesela tekrardan 30 dolar üstü 32 dolarlara kadar bir iğneleme gösterecektir arkadaşlar. Yani AVAX'ta %10'luk bir hareket kuvvetle muhtemel, gün içerisinde olumsuz bir haber akışı olmadığı sürece %10 %5'lik bir AVAX hareketi göreceğiz. Tabii ki de bu yeterli değil. Ethereum'un tekrardan 4500, özellikle de 4500 üstüne çıkması gerekiyor ki biz altcoin'lerde tekrardan rally'yi konuşalım. Ethereum peki neden düştü? Piyasalar neden çakıldı? Bunun tek sebebi likitasyon. Bakın balinalar bile arkadaşlar, bakın balinalar bile artık çok ciddi zarar etti. Bir yerde bu kadar büyük likit dönüyorsa bilin ki yükseliş gelecek diye bangır bangır söylüyorum kaç gündür. Nitekim yine öyle oldu. Ethereum 3800'ün altına düşseydi belki düşüncem tersine dönebilirdi ama 3806 düşmediği için Ethereum bariz bir şekilde balina avladı. Net bir şekilde milletin cebindeki parayı aldılar. Şimdi sıra yükselişte. Beklenti AVAX'ta, Ethereum'da yükseliş. AVAX'ta özellikle ilk etapta 31-32 dolarların kırılması, daha sonra şu 37 direncini artık kırmamız gerekiyor, 36-37'yi. Buradan da yolu 41 dolarlara kadar açık. Yani şu anki fiyat itibariyle ben %45, %50 AVAX yükselişi veriyorum arkadaşlar. Herhangi bir olumsuz gelişme olmadığı sürece bunu da belirtelim. Ethereum tekrardan yükselecek mi? Evet, yükselecek. Bunu da buradan cevaplayalım. Tekrar yükselecek. Çünkü arkadaşlar 3800 altına sarkarsa ayı sezonu gelir. Özellikle 3500'ün altına da düşerse piyasalar kan ağlar. Yani öyle böyle bir çöküş gelmez. O yüzden 3800 dolardan 3800 dolardan tepkiyi alacak dedik. Aldı. Şimdi sıra 4200'e kadar hareket. 4200'den de 4500 Ethereum. Daha sonrasında da AVAX, altcoin'lerin çoğu tekrardan eski seviyelerine, hatta daha sert bir şekilde iğnelemelere başlayacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu konuda oldukça iyimseriz. Sadece dediğimiz gibi likit tablosunu gerçekleştirmek istediler. İçiniz rahat olsun, böyle düşüşler her zaman yükseliş getirir. Düşüş ne kadar sert olursa önemli olan desteği kırmaması. Desteği kırmadığı sürece düşüş sert olabilir. Kaldı ki burada düşüş yaklaşık olarak tarih 22 Eylül'den %12 Ethereum düşüşü oldu. Bugün ayın 27'si, yani totalde 5 günde arkadaşlar %12'lik bir düşüş geldi ve bu 5 günde çok ciddi toplamda totalde 4 milyar 3 milyar likit geldi. Dolar bazında 3 milyar 4 milyar belki daha fazla bir likit gerçekleşti. Ve bu da ne anlama geliyor? Boğadan önce herkesin cebindeki parayı, çoğu kişinin cebindeki parayı temizlediler kaldıraçlı işlemlerde. Şimdi sırada spot işlemde kar alma vakti. İnşallah düşüncelerimiz gerçekleşir. İyimseriz. Sadece AVAX'ta değil birçok altcoin'de Ripple, Lunc, Luna hepsi toparlayacak. Eski seviyelerinin de üstüne atacak arkadaşlar. Detaylar geldikçe konuşacağız. Gün içerisinde bol bol video yükleyeceğim. AVAX videolarının devamında gelmesini istiyorsanız takipte kalın. Abone olun arkadaşlar. Bu DEXRP token da ön satıştayken bu fırsatı kaçırmayın. İnceleyin. 17 centten alıp 1 dolara kadar satma fırsatı veriyor. Proje CoinGecko'da da resmen listelendi. Zaten proje resmi bir proje. Forbes'ta da paylaşıldı. Ayrıca XRP yerel ağında işlem faaliyetlerine başlıyor. Yani Ripple ağında da artık DXB token'ı göreceğiz arkadaşlar. Bu oldukça önemlidir. Projenin zaten resmi olması her şeyi gösteriyor aslında bakıldığında. Az bir zaman kaldı listelenmesine. Uygun alıp pahalıya satmak isteyenler açıklamalar ve yorumlardaki linklerle ön satışa katılabilir, satın alabilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.